Herkese selam millet. Bugün bu videoda size motor üstünde yaşadığım tecrübeleri ama bu sefer biraz farklı yaşadığım acı tecrübeleri anlatıyorum. Yani kazalardan bahsedeceğim. Kazalar diyorum ya, işte motor üzerinde geçirdiğim 10 senede 2014'ten bugüne kadar olan bütün kazaları kronolojik bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Yıl 2014, beyaz bir X-Max beğenmişim ama nasıl beğenme? Yatıyorum kalkıyorum onunla böyle, ah diyorum bunu almalıyım, bunu almalıyım. Böyle giriyorum devamlı sahibinden de motor kovalıyorum, işte galerilere bakıyorum. Ama bu arada 2014 yılı X-Max'lerin 14 bin liraya sıfırını satıldığı yıllar. Neyse Maslak'ta bir tane X-Max buldum 2000 kilometre civarında. Dedim ki tamam ben bunu alıyorum. Gittim görüştüm falan, tamam okey. Ertesi gün sabah erken saatte noterde satışını yapacağız. Gittik yaptık, okey, el sıkıştık, hemen motoru aldım, ruhsatı aldım üzerine, arkadaşımdan da aldım. Ödünç bir kaskla eve döneceğim. Eve döneceğim ama benim o aralar evim Halkalı'da, stüdyomda Halkalı'da. Yani geçmem gereken kocaman bir tem var ve bende sıfır bilgi. Evet, vakti zamanında ehliyeti almış, masbelkader cepte duruyor ama işte hani derler ya motoru ehliyet değil sen kullanıyorsun diye, işte tam o kıvamdayım. Neyse o gün işte verdiğim bir sadaka tuttu, bir şey oldu. Ben dükkanın önüne kadar getirdim motoru ama nasıl heyecanlıyım, nasıl keyifliyim, motora bakıyorum, geliyorum gidiyorum, onu izliyorum falan. Dedim ki dükkanı kapatayım da eve gideyim, ben bu motoru kullanayım. O zamanlar oturduğum sitede kocaman bir sitede oturuyorum. Yani sitenin bir ucundan bir ucuna motorla 5 dakikada gidiyorsun. Düşün. Dükkanı kapattım, eve gittim. Akşam 7'den sabah 5'e kadar motor kullandım. Ama yani hani kullanmak denmez ona yani. Aslında gaz veriyorsun, jiroskopik etki, motor seni bir yerden bir yere taşıyor. Taşıyor ama şöyle bir durum var. İşte cahil cesareti derler ya o. Abi bende bir özgüven patlaması, bir özgüven patlaması anlatamam. Diyorum ki ben motor için yaratılmışım. Tanrı diyorum beni bunu kullanmam için yaratmış. İşte sabaha karşı 5 falan dedim ki tamam bu kadar yeter. Ben bu işi çözdüm. Gideyim yatayım. Sabah dedim 9'da dükkanımı açarım, motorla giderim. Bu arada motoru aldığım ay da Aralık ayı. Yani sıfır tecrübe, soğuk, kış, sabah çiğ, yağmur falan yani. Ertesi gün neyse giyindim. Yine bir beden küçük kaskımı taktım. Bir tane deri ceketim vardı. Normal böyle normal artistik ceket. Onu giydim falan. Sanki koruyacak beni. Gidiyorum dükkana. Çıktım otoparkta, tabii otopark kupkuru. Dışarı çıktım, her yer çiğ. O zaman da dükkanımda böyle yokuş yukarı çıkıyorsun. Sağ tarafta belediye binası var. Ben sol tarafa döneceğim, benim dükkanım. Belediyenin oradayım. Şöyle gidiyorum. Önümde de bir tane araba. İşte arabalar, belediyeye giren arabalarda işte personel araçları orada trafik oluşturmuşlar. Ben de motorla bir arabanın arkasında duruyorum. Abi bir yerde bana böyle bir ayma geldi. Böyle bir böyle mesaj geldi bir yerden. Dedim ki ben niye bekliyorum? <laughs> Ha dedim ben motorum ya. Böyle bir acayip inanılmaz bir özgüvenle dedim ki ya burada niye bekliyorum ben? Hemen şöyle hafif saldım motoru. Gaz verdim, arabanın sağından geçeceğim.
Gazı bir verdim. Motorun arkası bir sağa vuruyor, bir sola, bir sağa. Bak hani derler ya gaz kilitlendi. Gaz, işte bu el kilitlenmiş. Hani gazı bıraksam duracağım. Bir de bir yerde hasbel kadar şöyle bir şey duymuşum. Ayağını yere koyma. Ayağını yere koyma. Hani böyle ayağını yere koymuyorsan iyi motor kullanıyorsun falan lafı var ya. Onu duymuşum. Ayaklarımı da yere koysam şöyle duracak motor. Onu da yapmıyorum. Motor bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Ben durduğum yerde sol tarafa doğru bir düştüm. Ama nasıl düşme? Hani amele sümüğü derler ya. Aynı o böyle zapank diye yapıştım yere. Sol tarafa doğru. O an görüntü gitti bende. Sonra tabii böyle <laughs> tabii şoktasın. Nasıl ya bu, hani ben işte bunun için yaratılmıştım falan, şokunu da böyle atlatamadan beni oradan kaldırdılar. Zaten böyle orada işte motorun granajları kırılmış falan ama asıl kırılan kalbim. <laughs> Gururum incilmiş. Kalbim kırılmış. Neyse beni kaldırdılar. Motoru tekrar çalıştır çalıştırmadı. İşte zaten böyle hemen çalışmaz ya düşen motor. Onu çalıştırdım. Geçtim dükkanın önüne. Üstüm başım çamur, yerler çiğ diye. Oturdum düşünüyorum böyle ya ne oldu? Hani ben bunun için yaratılmıştım. Niye böyle bir şey oldu? Neden diye. İşte o gün benim altın elbiseli adamla tanıştığım gündür. Dedim ki bu böyle olmayacak. YouTube'a girdim. Motosiklet nasıl kullanılır dediğimde zaten altın elbiseli adam çıktı karşıma ve Allah razı olsun ondan. Onun sayesinde bugünlere buralara geldim. Sonrasında beni görmeniz lazım ama yani böyle altın elbiseli adam videolarını izliyorum. Dükkanı kapatıyorum. Hemen motora biniyorum. İşte kontra çalışıyorum. İşte bakış çalışıyorum falan böyle. Devamlı böyle bir videoyu izleyip dükkan kapatıp antrenman yapıyorum falan böyle. Çok enteresan zamanlardı onlar. Derler ya motor kaşıyanı kaşır diye. Ben inanılmaz kaşınıyormuşum. Beni daha ikinci günden kaşıdı motor. Dedim ki bu iş eğitimsiz olmayacak. Bu iş dedim böyle lay lay lom bir iş değil. Öyle sallamaya gelmez. İşin ciddiyetine varıp o şekilde motoru kullanmaya başladım. Herhalde bir 30-35 bin kilometre X-Max'le motosiklet serüvenim devam etti. 2014'ten 2017'ye kadar X-Max'le yollardaydım. Sonrasında da XSR 700 namı değer Wunderwaffe ile yollara devam etme kararı aldım. Wunderwaffe'yi yeni aldığım zamanlar işte hani yeni bir motor aldığın zaman da o motorda inesin gelmez ya, devamlı böyle nereye gitsem ne yapsam diye böyle vakit ararsın, böyle devamlı fırsat ararsın. İşte o dönemlerdeyim. Bir 5 arkadaşla 5 motor Bebek'e sürdük. Bebek'te de böyle bir restoran falan arıyoruz. Hani bir yerde önüne çekelim, hem bir şeyler yiyelim edelim, bir yandan motorlarımızı izleyelim falan diye böyle keyif yapacağız. Onu ararken bir tane restoranın önden de bir araba çıktı. Aa dedik ki bak buraya girelim, işte burada yeriz. Bir arabalık yere 5 motor koyacağız yani normal olarak. Neyse park ettik biz motorları. Restoranın görevlisi koşa koşa geldi, dedi hayır dedi oraya motor alamam siz dedi şu karşıya dedi sahile park edin motorları. Burada motor park edemezsiniz falan. Dedik ya arkadaşım hani bir arabaya 5 motor geldik yani ne var ha motor durmuş ha araba durmuş hani ayrıca daha yakışıklı duruyor ne var ki yani falan diyoruz. Yok kardeşim alamayız. Ben de tamam lanet olsun senin restorana girmiyoruz dedim. Bir sinirle motora bindim. İşte o sinirle motora binmez olaydım. Bebek'ten Arnavutköy tarafına doğru gittiğimizi düşünün. Tam o Bebek'te Etiler yokuşunun olduğu kesişmeyi düşünün. Ben oradayım işte ama nasıl böyle sinirliyim ya böyle motor, Agresyonumu motora yansıtıyorum. İşte o zaman da eski lastikler var, devamlı sarıyor falan, böyle gaz açıyorum. Tamamen böyle saçma sapan çocuk çocuk hareketler. İşte orada bir tane Mercedes Vito'nun yanındayım ben. Mercedes Vito bu olsun, burada bu da ben olayım. Mercedes Vito duruyor. Ben de hiç farkında değilim. Gaz açıyorum. Sardıra sardıra böyle gideceğim ya, böyle sinirimi oradan çıkaracağım ya. Meğersem Mercedes Vito bir taksiye yol veriyormuş. İşte benim gaz açmamla taksinin de önüme çıkması bir oldu. Hop ne oluyor falan derken daha frenlere de tam alışmamışım. Çünkü X-Max ABS yoktu. Bunda ABS var. Duramadım, taksiye çarptım. İşte çarptım, motor yan yattı. Ben motordan böyle zıpladım, indim falan. Taksicinin bir ton muhabbeti, kavga, gürle falan böyle derken tabii orada da ikinci kazamızı yapmış olduk. Geldik üçüncü kazaya. Kaza çok enteresan. Aslında kazayı enteresan yapan şey kazayı yaptığım dönem. Bir gün sonra evi taşıyacağım. Yani bir sürü eşya taşımam lazım. Bir şeyler yüklenmem lazım. Ama o gün o kazada sol kolumu burktum ve ertesi gün beni çok zorladı bu. Kazada şundan dolayı oldu. O ilk başta anlattığım site var ya, o sitenin yakın bir yerlerinde çöp arabalarının boşaltıldığı bir geri dönüşüm tesisi vardı. Yani aslına bakarsan o yolda devamlı çöp suyu oluyor, çöp kokteyli oluyor ve ben de bunu biliyorum. Biliyorum ama işte aklım ev taşımada, nasıl olacak, nasıl bitecek, kaçta adamlar kaçta gelecek, öbür tarafı nasıl olacak. Bunları düşünürken orası benim aklımdan çıkmış. Böyle tam bir dönüş yeriydi. Gerçekten iki lastiğin birden altından çekildiğini hissettim. Yani sizin kontrolünüzde olan hiçbir şey yok orada. Neyse motor yan yattı, sürüklendi. Ben düştüm. Tam böyle korumalı mont vardı ama korumalı mont olmasına rağmen kolumu burkmuştum. Üstüm başım leş gibi ve hatta yıkayacak bir şey de yok. Çamaşır makinelerini bile sökmüşüm. Gerçekten berbat bir andı benim için. Ve şimdi geldik dördüncü kazaya ki benim hakikaten en çok korktuğum ve en çok etkilendiğim kazalardan biri oldu bu. Pandeminin son zamanları. Pandemi döneminde de ben çok fazla motora binme fırsatım olmadı. Çünkü o zaman işte mevcut stüdyomu ayakta tutma çabaları, işte çekimleri yetiştirme çabaları falan derken motora binecek zamanım hakikaten pek olmadı. Böyle yani 2 ay 3 ay aralıklarla maalesef binebiliyordum. Pandeminin de son zamanlarına denk geldi bu. Hani hep derim ya, bolca antrenman, bolca antrenman. İşte benim bunu atladığım bir dönemde oldu bu kazada. Tam bu dönemlerde bir iş için toplantıya gidiyordum. E5 üzerinden Nişantaşı'na doğru gelirken bir Doblo ile beraber aynı anda emniyet şeridine girdik. Ve ben biraz hızlıydım, o da biraz yavaştı. Tabii kaza kaçınılmaz oldu. O durdu, ben duramadım ve arkasından bariyere doğru kaçıp birazcık kurtarmama rağmen yine çarpışma oldu mecburen. Arkamdan gelen motorlu arkadaşlar sağ olsunlar hemen durdular ve yardımcı oldular. Çok enteresan, bariyer sağ taraftaydı. Benim bütün sol tarafım mosmordu. Yani motorun üzerinden takla atıp sol tarafımı bariyerlere çarpmışım. Üzerimde korumalı kıyafetler vardı. Tabii yine o beni korumuş ama beni en çok etkileyen ve en çok korkutan kaza bu oldu. Sağ olsun arkadan gelen ve yardıma duran arkadaşlar çok bilgili arkadaşlardı. İlk müdahalemi yaptılar, ilk kontrollerimi yaptılar. Ambulans çağıralım mı dediler falan ama ben işte kendimi kontrol ettim. Kırık çıkık yok, bir şey yok. Dedim ki yok, ambulansa gerek yok. Tüm bu anlattığım kazalarda benim yaptığım bir yanlış var. O da ben motoru kaldırıp yoluma devam ediyorum. Siz siz olun, böyle bir şey yaşadığınızda mutlaka ambulans çağırın ve bir sağlık kontrolünden geçin. Çünkü olayın sıcaklığıyla hissetmeyebilirsiniz ve daha sonra sizin başınıza büyük işler açabilir o kaza.
Şimdi öz eleştiri yapacak olursak bu kazaların ortak bir noktası var. O da ne? Suç bende. En baştan başlayalım, buraya kadar gelelim isterseniz. İlk kazada neydi? X-Max almıştım. Herhangi bir motosiklet eğitimim yokken sadece bir gece bulunduğum sitede dolaşmayla ertesi gün trafiğe çıktım ve kayan yolda motoru yan yatırdım. İkinci kazaya gelecek olursak Wunderwaffe'yi yeni almıştım. Orada bir restorana kızdım. O sinirle gaza bastım ve gözümün önünde olan bir şeyi görmeden bir taksiye çarptım. Üçüncü kazaya gelecek olursak kafamda tamamen bambaşka düşünceler, motor hariç her şeyi düşünüyorum orada ve yıllardır oturduğum yerdeki bildiğim problemi unutuyorum. Yani yerdeki çöp suyunu ve motoru kaydırıp düşüyorum. Dördüncü kazaya gelecek olursak da her zaman ne diyorum? Bol bol antrenman, bol bol antrenman diye. Neredeyse motora 2 ay 3 ay ara vermişim ama herhangi bir antrenman yapmadan ya da herhangi bir bunun farkındalığına varmadan eskisi gibi motor kullanmaya çalışıyorum. İşte gaz açıyorum, emniyet şeridine giriyorum falan. Bunların hepsi hata ve bu hatalar maalesef ki bana acı bir şekilde dönmüş oldu. Peki bu kazalardan sonra ne oluyor? Nasıl bir psikoloji içerisine giriyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar tamamen korku başlıyor. Hem de öyle bir korku ki hani çoğumuz bilir böyle sen motora binersin falanca filanca amca gelir ya bende de motor vardı der. E abi binmiyor musun dersin. Yok ben büyük bir kaza atlattım ondan sonra binmiyorum der. Bunun aslında çoğu da yalandır, tıraştır ama hakikaten o şeye geliyorsun yani ya ben bunu devam etsem mi etmesem mi diye. Şahsen bende şöyle bir korku başlıyor ya devam edemezsem diye. İşte bu önceki kazalarda aslına bakarsanız bunu çok fazla yaşayamadım ama dördüncü kazamda bayağı korkuyu hissettim. Ve sonrasında da böyle ne olacak ne olacak diye çok endişelendim. Ama yaptığım şöyle bir şey vardı. Ertesi gün motora bindim. Hiç ara vermedim. Korkunun üzerine gitti. Dedim ki hayır bu böyle olmayacak. Hala çok korkuyordum. Hala sanki bir araba önüme gelecek de ben ona çarpacakmışım gibi hissediyordum. Çünkü o bir travma yaratıyor böyle sizde böyle ne oluyor o girecek mi şuradan geçecek mi falan diye. Tabii bu da sizde daha dikkatli kullanmanıza neden oluyor ama fazla korku da iyi değildir biliyorsunuz. Yaşadığım bu dönem içerisinde hatta bu aralar çok ünlü olan bir motosiklet hocasına bile yazdım. Dedim ki ya böyle böyle bir kaza atlattım. Korkuyu atlatamıyorum. Hala motora biniyorum ama nasıl yapacağım? Yani siz nasıl yaptınız dedim. O da dedi ki ben hiç kaza yapmadım ki. İşte o gün motosiklet eğitmenlerine olan inancım biraz azaldı.
İşte o gün motosiklet eğitmenlerine olan inancım biraz azaldı.
Bir önceki videoda da anlattım ya aileleri motora ikna etmek, aileyi nasıl motora ikna ediyoruz diye. Ama sağ olsunlar benim ailem gerçekten bu konuda herhangi bir sıkıntı yaratmadılar bana. Çünkü biliyorlar ben bu işin üzerine gideceğimi, devam edeceğimi. Onların da bana inancı tam bir şekilde tekrardan motora binmeye devam ettim. Ama tabii bu her zaman böyle olmayabilir. İşte orada birazcık daha böyle aile ya tamam hani bir şey oldu ama olmadı bak şöyle de böyle de diye birazcık dil dökmeniz gerekebilir arkadaşlar. Tam bu noktada aslında o korkuyla yaşamaya ve o korkuyla savaşmayı öğreniyorsun ve o korkunun da birazcık içinde kalmasını gerektiğini de fark ediyorsun. Çünkü korku da aslında birazcık seni hayatta tutan etkenlerden biri. Ama her şeyin fazlası zarar, unutmayın. Bu korkuyu dengeledikten sonra tekrardan yollara güvenli bir şekilde dönebilirsiniz.
Ve unutmayın ki her kaza yapan motorcu sizinle aynı duyguları yaşıyor. Şimdi ben bugün bu videoyu niye çekiyorum? Bana özellikle kaza yapan ve yaşadığı korkudan dolayı tekrardan motora binmekte zorlanan arkadaşlardan gelen mesajlardan dolayı bu videoyu çekiyorum. Ayrıyetten benim yaşadığım bu acı tecrübelerden sizler birer ders alın ve siz de aynılarını yaşamayın diye bu videoyu çekiyorum. Yani unutmayın ki kaza yaptıktan sonra motora binmek gerçekten zor ama üzerine gidip de halledilemeyecek bir sorun değil. Bu kazaları minimalize etmek için eğitim, yaşadığımız bu kazalardan da ders çıkartıp daha büyüklerini yaşamamak için ders almamız gerekiyor. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda bize bildirin. Hatta yorumlarda sizin de başınızdan geçen böyle hikayeler varsa onu da anlatın. Orada da bir sohbet döndürelim. Kendinize çok iyi bakın. Muhabbetimiz hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.